on üç Haziran iki bin on yedi ve burası e, Denizli Çivril ilçemizdeyiz ve bir kiraz bahçesindeyiz. Rekor gelişim ürünümüzü sararan kiraz ağaçlarında kullanan Sayın İsmail Yahşi Beyefendinin bahçesindeyiz. E, burada hem sararmaları göreceğiz hem rekor gelişimin e, kiraz saplarının irileşmesi, uzunlaşması konusundaki e, sonuçlarını göreceğiz. Bu da çok mühim konu çünkü ticari olarak e, değerli bir konu haliyle. E, buyurun efendim, şöyle ağaçları çekelim. İsmail Bey, e, ağaçlarımızda öncelikle sararma sorunumuz vardı.
Efendim. Evet.
Burası ne mevki, hangi mevki?
Burası Körpınar mevkisi diye geçer. Toptaş.
Toptaş mevki.
Evet.
Evet, bu ağaca dediniz verdik, sararıyordu.
Evet.
Kaç yaşında ağaç bunlar?
dokuz yaşında.
Ee, nasıl gidiyor şu an? Yıl nasıl gidiyor? Yağmur durumları nasıl?
Yıl yağmur on beş gündür devamlı aralıklı yağıyor her gün.
Evet. Hı hı.
Yani şey çatlamalar oldu biraz.
Normal.
Yani tabii.
Uzun süreden beri yağmur yağıyor.
Evet, uzun süredir yağmur yağıyor.
Hı hı.
Bugün de yağdı aynı şekilde.
Hı hı.
Hatta kiraz hasadı yapıyorduk. Yarım gün yaptık bugün.
Hı hı.
Yani öyle bir durum oldu.
Peki son yıllarda hiç böyle bir yıl yaşadık mı acaba? Bu kadar yağışlı bir yıl. Sürekli yağmur yaşamadık.
Yaşamadık. Yok yok. Geçen sene çok harika bir mevsim geçti kiraz hasadında.
Hı hı.
Bu sene çok sıkıntılı yani şey mevsim olarak.
Evet. Gelin efendim gösterelim ağaçları.
Evet.
Yani şu gördüğümüz yapraklar ya da diğer yapraklar nasıl ağaçlarımızın durumu?
Ee, bunlarda biraz daha koyuluk var.
Hı hı.
Attığımız bu rekor gelişim ürünümüzü.
Hı hı.
Ee, diğerlerinde bu kadar canlılık yok.
Evet, canlılık yok.
Evet. Kira sararan ağaçlar bunlar.
Bu ağaçlar sararan ağaçlardan. Evet. Evet.
Sorunluydun.
Gelelim şimdi tanelerimizi, sap iriliğimizi, tane yapısını.
Evet. Sap iri, tane yapımız çok güzel, iri, yani kibrit çöpü gibi oldu.
Gel. Şimdi önce bir kalibreleri ölçelim.
Uzun.
Bir kalibre aletinizi çıkartın isterseniz bir.
Kalibreler, kalibre aletimi getireyim.
Bir getirin lütfen. Heh. Şöyle bakın, sararan bir ağaçtı bu.
Evet.
Evet. Şimdi buyurun efendim. Bir kalibreleri ölçelim bakalım.
Kalibre, kalibrelerimiz şu anda yirmi altıdan geçmiyor.
Ne olmuş, ne oluyor?
yirmi sekiz.
Koyun bakayım şu.
Evet, yirmi altı. yirmi altı.
Evet. yirmi altı. Öbürünü, öbürünü koyun.
Gelişi, gelişi güzel yolduk zaten, öyle seçmedik.
yirmi sekizden geçti. Tabii tabii tabii.
Evet.
Aynen aynen aynen.
yirmi sekizde yani zorluyor.
Evet. Sap şeyine gelelim. Buyurun gelin.
Sap
Şuradan aynı şekilde atılmayan bir ağaç gene buradan.
atılmayan yan taraf hemen atılmadı.
Buradan. Ben elinizdekilerini alayım. O karışmasın onlara.
Heh, tamam, şunları vereyim ben size.
Evet.
Şuradan normal şey diyorum, olgunlaşmış aynı şekilde.
Evet. Sararma sorunu olmayan bir ağaçtı bunlar. Evet.
Sararma sorunu olmayan normal meyve tutumu.
Evet.
Birkaç tane yoluyum mu?
Yeterli efendim. Buyurun.
Tamam.
Evet. Önce saplarına bakalım. Buyurun gelin.
Saplarına bakıyoruz, kıyaslıyoruz.
Bakın elimdeki benim şu.
Evet. Çok ince yani atılmayan.
Bir saniye şöyle. Evet. Kısalığı uzunluğuna bakıyorsunuz.
Evet, kısa ve de şey ince olarak.
Atılmayan.
Hı hı.
O şekilde.
Şimdi tam şöyle bakıyoruz.
Evet, kalibresini ölçebiliriz.
Hı hı. Evet, kalibresini ölçelim.
Kalibre yirmi altıdan geçiyor.
yirmi altıdan geçiyor.
Evet, yirmi altı, yirmi dört yani yirmi beş, yirmi beşte yani sınır.
yirmi altıdan geçiyor. yirmi dört, yirmi dört, yirmi beş kalibresi kalmış diyorsunuz.
Evet, aynı yani renk olarak da.
Evet. Devam edelim. Başka bir daldan kopartalım. Şöyle olgunlaşmış kirazlardan alalım. Az önceki aldıklarınız tam olgun değildi.
Olgun, evet, olgun değildi.
Ee, daha olgun böyle. Malum sarı ağaç biraz daha zayıf ağaçtır.
Daha ol. Evet.
Dolayısıyla biraz daha...
Yağmurdan dolayı bak bugünkü çatlamalar.
Evet. Doğrudur.
Evet.
Bugün bir çatlama olmuş halde.
Bugün çatlama, daha bugünkü.
Çatlama, evet, çatlama olmayan bir şey koyalım. Çünkü çatlama hale orada çapı değiştiriyor.
Evet, tabii. O olgunlaşmış kirazlarımızdan bir, iki tane yoldum, yiyin buyurun.
Hı hı. Ben bunları yiyorum bu arada. Tamam.
Şimdi kalibresini ölçüyoruz.
Evet, ölçelim.
yirmi altı. Bunu gerçi çatlak yolmuşuz.
Hı hı.
yirmi altı.
yirmi altı, yirmi sekize
yirmi sekizde evet.
tam sürtüyor.
Tam sürtüyor, evet.
Evet, tam sürtüyor. Ee, dolayısıyla durum bu şekilde. Önemli olan burada sarılığın geçmesi hali.
Evet, evet.
Peki sarılığı geçirmek için ne yapıyorsunuz normal şartlarda?
Sarılığı geçirmek için e, burada bizim bazı arkadaşlar yani rekor gelişim kullandım ben.
Hı hı.
Memnun kaldım şey olarak. Diğer araçlara da sıkıntılı araçlara vereceğim.
Buyurun gelelim. Diğer sıkıntı ağaçlara gelelim attığınız.
Sıkıntılı araç burası.
Burası.
Burasıydın, verdim.
Evet, verdiniz.
Rekor gelişim ürününü.
Bakın bir kısmı sarı kalmış gene hala.
Evet.
Bu daha devam ediyor. Şu an değişiyor bakın yavaş yavaş. Ee, daha atalı yılın başında kullandınız. Şubat, Mart gibi kullandınız.
Bunu kullanalı daha bir, bir ay anca oldu yani. Bir buçuk ay.
Ha, buna bir ay oldu vereli.
Evet. Bir, bir ay anca.
Anladım. Buna bir ay oldu diyorsunuz. Bakın şu an yeşilleşmeler devam ediyor.
Evet.
Yani bunlar pozitif gelişmeler haliyle.
Evet, evet.
Yani sapsarı bir ağacı çevirmek öyle kolay değil haliyle. Yeni bir e, atım söz konusu.
Evet.
Ee, devam edelim diğer ağaçlarımıza.
Diğer ağaçlara bu kullanılan
Evet. Bu sarıydı komple. Şu an sarılık emaresi pek kalmamış.
sarılığı attı yani. Gene sararmaya gidiyordun da yani ilerleme yapıyordun.
Sarılığı attı. Hı hı.
İlerlemesin diye kullandım ben, durdurdu yani.
Bunun meyvelerine bakalım mı? Şöyle.
Meyvelerine bakalım.
Evet, kirazlarımızı alalım ya.
Dur.
Ziraat sıfır dokuz yüz.
Hı, buyurun. Ziraat sıfır dokuz yüz şu anda.
Evet.
Şuradan aldım.
Kirazımızın cinsi. Alalım.
Şuradan da aldım öyle şu şekilde.
Alalım. Evet, alalım.
Hı.
Evet. Hasadı yapıyorsunuz. Bakın bakalım kalibreler kaç şu anda.
Evet. Kalibreler şu anda normal yani tam olgun olmayanlar yirmi altıdan geçmiyor.
Tam olgun olmayanların. Hı hı.
yirmi sekiz sürtüyor aynı.
Tam sürtüyor.
Aynı şekilde.
Aynı gene, evet.
Evet evet.
Devam edelim. Daha tam olgun değil hali biraz daha.
Değil.
Ha. Evet, şuradan olgunlardan bir birkaç kopartalım şöyle.
Dur, buyurun Savaş Bey.
Tamam.
Heh, olgunlardan öyle şuradan olgun cinslerinden koparalım bakalım.
Hı hı. Evet, daha hasat yapmadınız bunda hiç.
Daha hasat iki üç güne kadar anca zaten yoklu ya.
Evet. Hı hı. Doğru söylüyorsunuz.
Ondan dolayı.
Bahçede var.
Şimdi olgun ol, olgun.
Biraz daha olgunsa sokalım bakalım kalibreye.
Kalibremiz yirmi sekiz.
Evet, yine yirmi sekiz.
Evet, yirmi altıdan geçmiyor.
yirmi altıdan hiç geçmiyor. Tam.
Geçmiyor. yirmi, yirmi altıdan geçmiyor.
Evet.
İhracat.
Tam yirmi sekiz kalibre. İhracatlık zaten.
Ha, ara, tamam, aradığı şey bu zaten.
Arada şey sap kalınlığıdır.
Sap kalınlığı çok güzel.
Bakalım şöyle.
Uzunluk da güzel.
Gözük de güzel.
Evet, çok harika.
Sap şeyi de güzel diyorsunuz.
Hı hı.
Evet.
Evet, evet, çok güzel.
Evet. İsmail Bey şöyle, şöyle yapalım. Ee, bu arada bu sararan bir ağaçtı. Değil mi?
Evet, evet.
Mesela e, bu bölgede şuraya verildi mesela.
Şu
Bu bölgede şu ağaca veril mesela, dur bakayım.
verilmedi.
Ee, nereydi orası?
Hı.
Şura verilmedi mesela.
Evet, verilmedi bakın.
Şuna verilmedi.
Eskiden bunda sarılık var mıydı mesela?
Bunda sarılık yok yoktu aslında da.
Evet. Şu an mesela bu sararma gibi duruma geçiyor.
Biraz sararma yani başlamış yani.
Anlatabildim mi? Onu diyorum ben.
Düzensizlik var evet toprakta değil mi?
Aynen. Dolayısıyla burada şu bölgede hiç sarı olmayan mesela kısmi bir e, şey söz konusu.
Bir Tabii. İleride sorun yaşayacağız.
Evet. Şimdi İsmail Bey'in çok güzel bir bahçesi var. Bu arada İsmail Bey çok iyi bakıyor. Çok meraklı bir e, üreticimiz. E, bahçesinin manzarasını ben göstermek istiyorum. Yani burada herkesin bahçesi don olsa İbrahim Bey'in bahçesi don olmaz. E, İsmail Bey'in bahçesi çok korunaklı. Buradan geçebiliriz değil mi? Sıkıntı olmaz haliyle.
Geçebiliriz, geçebiliriz. Evet, evet, geçebiliriz.
Ha. Şöyle geçiyoruz.
Evet, bu da sıkıntılar yaşadı rekor gelişim.
Evet.
Kullandık.
Şimdi bahçe bahçe şöyle. Tabii daha şuradan bunlarda şey var.
Hı hı, şuradan, şuradan bakalım.
Elektrik var burada.
Ha, orada yok şu anda elektrik.
Ha, domuz korumak için diyorsunuz.
Domuz geliyor da.
Ha.
Ha, domuz. Domatesler eşiyor.
Domatesleri eşiyor.
Evet, evet.
Şimdi şu dağın manzarasını çekelim.
Tamam.
Bu arada sıkıntılı şu ağaçta da verdin değil mi şunlara?
Ak, hatta. Şunu, şunlara verildi, evet.
Evet, simsiyah yapmış mı?
Sıkıntılıydın. Evet, evet, evet.
Simsiyah yapmış haliyle.
Yaptı, yaptı.
Şunlar aralarda yeni çıkan sürgünler bunlar.
Tabii, tabii.
Şu dalları kurtardı haliyle.
Çok güzel. Harika sürgün verdi ya.
Harika sürgün ver diyorsunuz. Evet, buyurun gelin.
Evet, çok harika oldu ya.
Evet, Çivril'deyiz. Rekor gelişim müşterimiz Sayın İsmail Yahşi Beyefendi. Evet, buradan şu manzarayı arkadan çekeceğiz. Evet. Şöyle bir dağısı var İbrahim Bey. Orayı da kiralamış olabilir İbrahim Bey, <laughs> İsmail Bey. <laughs> Evet, şöyle.
Evet. Evet, evet. Kızılçam.
Çekeceğim onu. Ha, şimdi bakın şöyle diyeyim ben. Şöyle bahçesi daha da uzaktan daha güzel gözüküyor ama vaktimiz olmayacak haliyle.
Evet.
Kaç dekar burası İsmail Bey?
kırk dekar.
kırk dekar maşallah. Arka plan dağa kadar kiraz yani şu.
Evet, evet. Daha kadar biraz.
Arkadaki dağa kadar kiraz şu.
Kızılçam.
Şurada kızılçam dikmiş İsmail Bey.
Evet.
Şöyle çok güzel. Yeşillik olsun diye bunu da yapmış böyle.
Hı hı.
Gerekli izinlerini almış.
Evet.
Ve bu şekilde. Yani böyle iki dağın arasında farklı bir yer tutmuş, almış.
Evet. Evet.
Ee, gerçekten bahçeniz çok güzel.
Sağ olun. Teşekkür.
Ee, çok teşekkür ederim ben. Bir de tadıyla alakalı bir tespit yaptık.
Ben teşekkür
Atılan ağaçlarla ilgili diğer ağaçlar da vardı.
ederim. Hı hı.
Nasıl bir fark yaratıyor?
Tadı, aroması daha güzel yani şey atılanların. Diğerlerine aynı kıyasladık. E, göklük, erginlik derecesini.
Hı hı.
Gökle öbür tarafta e, ekşi gibi.
Evet.
Burada aşağıdaki yerde rekor gelişim kullandığımız yerde çok güzel tadını almaya başlamış yani.
Hı hı. E, parlaklık, canlılık biraz daha gördüğünüz kadarıyla daha iyi olduğunu gördük haliyle.
Fark var. Evet, evet.
Çünkü kamerada bunu pek anlayamayabiliriz ama yani siz onu gözünüzde daha canlı.
Hı hı, tabii. Havada zaten bulutlu olduğu için tabii tam Olmaz.
Evet. Kameraya yansıtmak zor halde burada.
Evet.
Ee, İsmail Bey, ben çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ettim.
Peki tavsiye ediyor musunuz?
Ben tavsiye ediyorum e, kiraz yetiştiricilerine rekor gelişim kullanmasını. Yani bu sene ben bahçemde otuz iki ağaca kullandım.
Hı hı.
Farkı yani acaba olacak mı olmayacak mı diye gözle görünür bir e, değişiklik olduğundan dolayı bütün bahçeye bu sene nasip olursa Kasım'dan sonra kullanmayı düşünüyorum.
Hı hı. Düşünüyorsunuz.
Evet.
Zaten şu an yağmurlar bir hayli var halde.
Tabii tabii. Tabii.
Ee, çok teşekkür ederim İsmail Bey.
Ben teşekkür ettim.
Ee, hoşça kalın. Sağ olun.
Oldu size, size de.